Evet, herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün Melon vs Kaktüs part kaçtı lan? Bakayım mı? Kaktüslere karşı part 2. Evet, part 3 bu arkadaşlar. O zaman başlayalım. Ya oh. Ne oluyor lan? Ah. Ay. Lan! Lan! Burası neresi? Geldim geldim. Sakin ol, merak etme dostum. Sana bir şey yapmayacağız. Sadece üstünde deney yapacağız. Oğlum biz sizinle işbirliği yapmadık mı? Sen neden bende deney yapıyorsun? Öyle. Denememiz gerekiyor işte. Oğlum gidin kendi insanlarınızla deneyin. Niye benimle deniyorsunuz? Boş ver. Hadi bakalım. Bir dakika arkadaşlar. O zaman başlayalım. Parti başlasın. Oğlum ne partisi, ne anlatıyorsun? Lan! Aa! Bırakın beni. Merak etme küçük adam, sana bir şey yapmayacağız. Yani bir şey yapmayacaksın ya. Benim bir çıkaram var da. Dur bakayım ben. Ben hemen şuradan bir geçeyim. Hop. Hop. Aa. Lan! Pardon, pardon. Küçük bir hata oldu. Hemen geldim. Hemen geri geldim. Şimdi şu iğneyi bir... Oğlum interneti kapattım ben ya. Neyse. Hemen şu iğneyi yapalım. Şöyle. Hoppa. Şöyle.
Bu burada kalsın. Tamamdır, ben gidebilirim. Benim burada işim kalmadı. Hadi bay bay. Hop. Hoppa. O ne iğnesiydi? Kendimi çok kötü hissediyorum. Öleceğim. Bana ne yaptınız? Neden yaptınız bunu? Vay. Deney başarılı. O zaman ikinci. Hop. Bam. Merak etme küçük adam. Sadece şu iğneyi yapacağım. Ondan sonra da basıp gideceğim. Hop. Geldim. Selamünaleyküm. Bu sefer hiç kargaşa çıkmasını istemiyorum. O yüzden burada duracağım. Hoppa. Tamam. Hop. Hemen bu iğneyi de yapıyorum. Hop, bu iğneyi de yaptım. Aa! Vay, bu kemik kırıyormuş. Bak, kemik kırdığını bilmiyordum. Hop. Hadi ben gidiyorum. <laughs> Hoppa. Kapan.
Merhaba evlat. Sana söylemem gereken çok önemli bir şey var. Unutma. Ben senin her zaman yanında olacağım. Lan o neydi? Lan kim konuştu? Lan. Lan. Oo. Hepiniz bittiniz. Hepiniz bittiniz oğlum. Şimdi hepinizi öldüreceğim. Lan. Ah. Lan lan lan. Lan. Bir çık lan sen de.
Bana bir şey yapma. O iğneleri sen bana yaptın değil mi? Sen yapmıştın değil mi? Da. Healing iğnesi. Ah, ah, ne oldu? Kaçın. Gel buraya. Aa, lütfen bana bir şey yapma. Ha. Ya ben niye donuyorum ikide bir? Allah Allah, Allah Allah. Dur. Bence melon kaynaklı. Neden ha? Neden beni deniyorsun oğlum? Al lan bunu. Şimdi geliyor. Coca-Cola espuma. Ha. Yapabildiğiniz bu kadar mı?
İşte bu kadar evlat. Sen seçilmiş kişisin. Sen kimsin dede? Oğlum dedeme çarparım bir tane. Aa! Tamam özür dilerim dede. Lan bak. Beni delirtme. Bak beni delirtme. İyi sen bilirsin lan. Dur. Lan benim kıyafetim çıktı. Lan. La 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 la. Ulala. Farkına bile varmadan onu öldüreceğim dostum. La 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 la. Çaktırmayın, arkamda olduğunu biliyorum. O yüzden yanımda silah getirdim. Hı! İşte bu kadar. Şimdi ver o kılıcı bana. Teşekkür ettim. Lan ne oluyor? Lan? Gel buraya. Seni öldüreceğim. <laughs> Dondum. Dondum. Dondurma oldum. Dur. Dur dur dur. Hoppa. İşte bu kadar. İnşallah yine donmaz ya. Bir şey değil mi? Bunun kılıcı donmuş gibi bir şey olmuş. Yok donmuyor, tamam. Lan. Bir şey diyeceğim. De. Ondan sonra öldüreceğim seni. Ya oğlum. Biz niye savaşıyoruz? Biz niye savaşıyoruz? Oğlum savaş yani.
Lan kaktüs. İyi misin kanka? Oğlum o bir şey diyecekti. Oğlum niye söylemiyorsun ya? Oğlum niye söylemiyorsun ya? Boşu boşuna öldürdük adamı. Vallahi sen sor demediğin için öldü adam. Dur bir healing basacağım. Bunu yakala kaktüs. Ha? O Pumpkin öldürdü beni değil mi lan? Evet. Ver lan kılıcını, silahını. Lan! Şimdi onu öldürmeye gidiyorum. Sen nanayı yedin Pumpkin. Ne diyorsun oğlum melon? Lan ben melon değilim. Bom. Ulan niye saldırdın? O da beni öldürdü. Ama sen de onu öldürdün. Sen de öl. Geldim babacığım. Gel Mowgli. Hop. Hadi bakayım. Ben sizin tekimden olmak istiyor. Abi ben Suri. Ne Suriye mi? Çaldığınız malları geri verin lan. Evet arkadaşlar, 3. bölümde bu kadardı. Part 4 bugün gelecek, haberiniz olsun. Neyse, daha fazla böyle video sesi konuşamadım. Daha fazla böyle video istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.